Arkadaşlar bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ilerleyecek şey. Kendimize hemen şöyle bir ada yapalım arkadaşlar. Suyun ortasında. Şuradan aşağıya doğru. Aşağıdan şöyle çekeceğim. Şöyle hop. Hemen şöyle arkadaşlar adayı genişleteceğim biraz. Geniş bir alan yapacağım. Şöyle geniş bir alan yapalım, ondan sonra e, eşyalarımızı buraya koyup gidelim. Yoksa ölme ihtimalimiz var. Eşyaların hepsi gider. Burası yeter bence bize. Crafting almamışım orada. Şöyle şöyle yapacağım. Tamam. Şöyle sandık, sandığa eşyalarımızı koyalım. iki üç bir şey daha yapacağım. Şuradan e, hemen şöyle arkadaşlar e, ben buldum. O şeyi de alayım. Hemen şimdi e, şey biraz ileriye gideceğim. Oradan bayağı bir eşya toplayıp geri geleceğim. Bir saniye arkadaşlar, buranın koordinatını alalım. Hemen ne? on iki bin. Oha, o ne? Neyse. Hemen gidelim arkadaşlar. Köyden biraz daha eşya toplayayım, ondan sonra devam edeceğim. Yunus çok yardımcı oluyor arkadaşlar bize. Şeyle, e... Aa, bot yapmamız lazım değil mi bizim? Yaparız. Onda hiç sıkıntı yok da.
Neyi öldüreyim ben? Kasmaya başladı, niye bilmiyorum. Arkadaşlar ben odun, biraz odun kırıp geleyim. Arkadaşlar bayağı bir odun kırdım. Geri devam ediyorum. Şimdi e, biraz da kömür toplayalım. Kömür bayağı lazım olacak. Şuradan şöyle hemen kömürleri toplayalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde de ev yap- yaparız bence. Nasıl bir ev yapmak, yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben arkadaşlar şunları kırayım. Ondan sonra devam edeceğim. Kırdım arkadaşlar. Şöyle bir iki tane hemen torç yapalım. Meşale. Demir de alalım hemen. Şöyle. Arkadaşlar e, geldim. Bir saniye hemen. Aha. Yes. Bayağı bir eşya çıktı. Burada demirci varmış, ben görmedim. Sizi şey e, videoyu başlattım hemen. Bulunca. Demircinin her şeyini toplamamız lazım. Arkadaşlar hemen şurada crafting table'ımız varmış, şunu da alayım.
Şöyle. Önce arkadaşlar biz e, şeye doğru yol alalım. İki tane daha alalım. Hemen şuradan şöyle. Direkt basayım eve doğru. Ha şunu, bunları toplayayım, ondan sonra gideyim arkadaşlar bence. Lazım olacak çünkü bunlar bize. Lav varmıştır. Şurada hemen iki dakika demirleri ısıtayım. Lav kovası alayım. Neredeydi o? İki tane hemen lav yapalım. Kova yapalım. Hadi hadi hadi. Bir. Ee, arkadaşlar demirler pişsin. Ben sizlerleyim. Arkadaşlar üç tane oldu. Ee, hemen yapıyorum şimdi. İyi ki eşyaları boşaltmışız arkadaşlar. Yoksa yer gene kalmayacaktı. Yerimiz kalmayacaktı. Tamam. Diğerinin pişmesine gerek yok. Hemen gidelim. Şundan bir tane daha yapalım. Şöyle. Baba şunu da alalım, tamam. Devam. Kapıyı da alayım bir saniye. Kapılar çünkü lazım olacak arkadaşlar bize. Nereye gitti? Ha, almış, tamam. Evet, doğru yolumuzu alalım o zaman. Bu tarafa değil, bu taraftaydı. On kalırsa bir keselim. Teşekkürler, teşekkürler. Hemen koş koş. Arkadaşlar e, şuradan gideyim, eve ulaşayım. Ondan sonra devam edeyim. Ha, bot yapacağım bir saniye. Hemen nerede? Ha.
Bir tane kürek. Bir tane de bot. Şunu atalım. Hemen arkadaşlar adaya gideyim. Elmasları falan bırakayım. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.